Genel merkezimizin takdiriyle Milliyetçi Hareket Partisi Tosya Belediye Başkanı adaylığı Sayın Volkan Kavaklıgil lehine tecelli etmiştir. Kendisine ve partimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreç içerisinde partimizden aday olan eski ilçe başkanımız Sayın Muvaffak Etyemez'e, Sayın Volkan Kavaklıgil'e, Sayın Cihan Çetin'e, Sayın Hüseyin Eken'e, Sayın Ali Tekin'e teşekkür ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Tosya İlçe Başkanlığı olarak yeni bir seçim dönemine hızla giriş, girmiş bulunmaktayız. Dürüst, ilkeli ve temiz siyasetimizle yolumuzdan ve davamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Tosya'mızın belediyecilik anlamında çok büyük hizmetlere ihtiyacı vardır. Bu hizmetler üretken ve modern belediyecilik anlayışı ile sağlanabilir. Halkımızdan aldığımız şikayetler ve bizlerin tespit ettiği eksikler doğrultusunda Tosya'yı yönetmeye talip olduğumuzu bilinmesini isterim. Bu bağlamda tüm hemşerilerime haksızlık edildiğini düşünüyorum. Mevcut belediye yönetimine sesleniyorum. Siz Tosya'nın tarihi dokusunu yok ettiniz. Hemşerilerimizin nefes alacağı parkları beton yığınına çevirip katlettiniz. Türkülerde geçen Aşağı Pınar'a kahvehane yapıp Tosyalı halkımızla alay ettiniz. Dört yoldaki giriş çıkışı belli olmayan, ana yol ile Tosya'nın bağlantısını koparan kavşak yapılırken resmen seyrettiniz. Şehirlerde bin dokuz yüzlü yılların başlarında yapılan saat kulesini iki bin on sekiz yılında Tosya'mıza getirip zamana karşı yenildiğinizi ifşa ettiniz. Han önünün ortasına saksı yaparken Ütopyanızda ne yaşıyordunuz? Tarihi çarşımıza özene bezene diktiğimiz dubaları bir gece ansızın tekmeleyerek, parçalayarak ne yapmaya çalıştınız? Projesi olmadan, bütçesi ayrılmadan hükümet binasını, emniyeti yıktınız. Hükümet binasına, eski bir yurt binasına, emniyet binasını, Endüstri Meslek Lisesi'nin barakasına, adliye binasını da konteyner binaya mahkum ettiniz. Beyler kusura bakmayın ama Tosya'da iflas ettiniz. Artık iş üretemez duruma geldiniz.
bir Nisan sabahı Allah nasip eder belediye başkanlığını kazanırsak, Tosya'da hiç kimseyi ötekileştirmeden, kardeşlik hukukumuzu koruyarak hizmet edeceğimizin sözünü buradan size söz veriyorum. Hilaller yıldızlarıyla buluşuyor ifadesinden yola çıkarak Milliyetçi Hareket Partisi, Partisi'nin nerede kalmıştık deyip hizmete başlayacağı başkan adayımız, mühendis, iş adamı Sayın Volkan Kavaklıgil'i takdim ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.